Cem Karaca, o doğduğunda takvimler beş Nisan bin dokuz yüz kırk beşi gösteriyordu. Toto ve Mehmet Karaca çiftinin oğlu olarak İstanbul'da dünyaya geldiğinde ailesi ona Muhtar Cem Karaca adını vermişti. Annesi Toto Hanım Ermeni, babası Mehmet Bey ise Azerbaycan asıllıydı. Annesi Toto Karaca sinema ve tiyatro sanatçısıydı. Cem de sanatla iç içe büyüdü. Müziğe olan ilgisini fark ettiğinde daha altı yaşında küçücük bir çocuktu. Müzikle ilk tanışması annesinin teyzesi Roza Felegyan'ın Cem Karaca'ya piyano notaları ve piyano nameleri öğretmesiyle oldu. Küçük Cem on yaşındayken hiç aklından çıkaramayacağı acı bir olay yaşadı. Bu olay onun hayata bambaşka bir pencereden bakmasını sağladı. bin dokuz yüz elli beş yılında İstanbul'da yaşayan azınlıklara karşı büyük bir saldırı gerçekleşti. Annesi Ermeni olan Cem Karaca'nın evi de saldırıya uğrayan evlerden biriydi. İmdatlarına son anda yetişen bir emekli albay Cem ve ailesini kurtardı. altı yedi Eylül olayları olarak anılan bu olaylar bitip yaşam normale döndüğünde Türkiye'nin sayılı okullarından Robert Koleji'ne başladı. Sanatçı bir ailenin oğlu olduğu halde o günlerde sanatla ilgilenmek gibi bir düşüncesi yoktu. Doktor ya da mühendis olurum diye düşünüyordu. Babası Mehmet Bey'in ise oğluyla ilgili bambaşka hayalleri vardı. Cem'in büyüdüğünde hariciyeci olmasını istiyordu. Ama ne Cem'in ne de babasının düşündüğü gibi olmadı hiçbir şey. Cem Karaca ergenlik yıllarında sanata meyletmeye başladı. Kolejli bir gençti. Batı kültürüyle iç içe yaşıyordu. Önce Elvis Presley dinlemeye başladı. Gün geçtikçe müzik zevki rock'n'roll üzerinde yoğunlaşıyordu. Ama Cem'in müzik aşkına karşı çıkıyordu babası. Oğlunu müzikten koparmak, hariciyeci olmasını sağlamak için elinden geleni yapıyordu. Cem'in ise geri adım atmaya hiç niyeti yoktu. Aklına koymuştu. Hayallerinin peşinden gidecekti. Bir düşüncesi daha vardı. Verdiği bir röportajda "Kadınlar beni beğensin diye şarkıcı oldum" diyecekti yıllar sonra. Müziğin yanı sıra tiyatro ve sinemayla da ilgilendi. Tiyatro sahnelerine ilk adımını bin dokuz yüz altmış birde oynadığı Hamlet oyunuyla atmıştı. bin dokuz yüz altmış dörtte Münir Özkul'la birlikte oynadığı General Çöpçatan oyunu Cem'in ilk büyük tiyatro tecrübesi oldu. Daha sonra birçok tiyatro oyununda rol alacak, birkaç sinema filmi çekecek ve Fransızcadan, Almancadan, İngilizceden Türkçe'ye tiyatro oyunları çevirecekti.
bin dokuz yüz altmış ikiye girerken Beyoğlu Spor Kulübü'nde arkadaşlarının isteği üzerine şarkı söyledi. Bu ilk sahne macerasından sonra grup kurmaya karar verdi. Gruba o dönemin ünlü sanatçılarından İlham Gencer destek oldu. bin dokuz yüz altmış üçte müzikle ilgilenen yakın arkadaşlarıyla Dinamikler adlı müzik grubunu kurdu. Babası onu vazgeçirmek için çabalamaya devam ediyordu. Hatta bir konser sırasında yabancı şarkılar söyleyen oğlundan Aman Adanalı türküsünü istemesi için bir adam kiraladı. Bununla da kalmadı. Oğlunu konser sırasında yuhalattı. Annesi ise Cem'in sonuna kadar arkasındaydı. Tabii zamanla babası da oğlunun bu sevdadan vazgeçmeyeceğine ikna oldu. Cem'in kurduğu amatör müzik grubu bir süre sonra dağıldı. Kısa bir süre şarkılarını Cem Karaca ve Bekledikleriniz adlı bir grupta çalıp söyledi. Daha sonra Gökçen Kaynata'nın orkestrasına geçti. Bir sürede burada çalıştıktan sonra Cem Karaca ve Jaguarlar adlı grubu kurdu. bin dokuz yüz altmış beşte Altın Mikrofon yarışmasına başvurdular. Ancak ön elemeyi geçemediler. bin dokuz yüz altmış beşte tiyatrocu Semra Özgür'le ilk evliliğini yaptı ve üç gün sonra askere gitti. Vatani görevini Hatay'da yaparken Anadolu kültürüne ilgi duymaya başladı. Bir nöbet sırasında dinlediği Aşık Mahzuni Şerif onu çok etkilemişti. Kendini Anadolu müziğine daha da yakın hissetti. O günden sonra Batı enstrümanlarıyla Anadolu müziği yapmaya karar verdi. Bir röportajında bu günleri şöyle anlatmıştı Karaca. Ben o güne kadar ne garip, ilkel bir müzik diye düşünürken bir de baktım ki benim o anda içinde bulunduğum hissiyatı o müzik canlandırıyor, dile getiriyor, anlatıyor. Bu arada Semra Özgür'le yaptığı evliliği de fazla uzun süremedi. İkinci evliliğini bin dokuz yüz altmış sekizin sonunda yine bir tiyatro sanatçısı olan Meriç Başaran'la yaptı. Bu evlilikte iki yıl kadar sürebildi. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz yetmiş ikide Feride Balkan'la evlendi. Bu evlilikten Emrah isimli bir oğlu oldu. Ancak Cem Karaca'nın Almanya'da geçirdiği sekiz yıllık sürede evliliği sona erdi. beş Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte ise ilk eşi Semra Özgür'le yeniden nikah masasına oturdu. Ancak ikinci denemede de evliliği sürdüremediler. Beşinci ve son evliliğini ise İlkim Karaca'yla yaptı.
Cem askerden döndüğünde yepyeni bir başlangıç yaptı. Cem Karaca ve Jaguarlar grubu dağılınca Şubat bin dokuz yüz altmış yedide kurulan Apaşlar'la çalışmaya başladı. Düşünceleriyle arkadaşlarını da etkilemeyi başarıyordu. Daha önce Batı müziği yapan Apaşlar, Cem'den sonra yüzünü doğuya döndü. Grup o dönem Hürriyet gazetesinin düzenlediği Altın Mikrofon yarışmasına katıldı. Cem Karaca, Erzurumlu Emrah'ın Emrah şiirini bestelemişti. Yarışmada ikinci olmayı başardılar. Böylelikle ilk kırk beşliklerini de çıkarmış oldular. Aynı yıl Hudey, Bir Anadolu Hikayesi ve Vahşet gibi eserlerinin olduğu bir kırk beşlik daha piyasaya çıktı. bin dokuz yüz altmış sekizde ise Apaşlar olarak Almanya'ya gittiler ve Ferdi Klein Orkestrası ile kırk beşlikler kaydettiler. Almanya'da konserlerine devam eden grup bu dönemde Türkiye turnesine de çıktı. Cem Karaca müzik kariyerinde başarılı adımlarla ilerliyordu. Yılın Melodileri anketinde resimdeki gözyaşları Türkçe şarkılarda üçüncü, Türk ve yabancılar karışık listede de dokuzuncu sıradaydı. bin dokuz yüz altmış dokuz senesinde Cem gruptaki arkadaşlarıyla bazı konularda anlaşamamaya başladı. Çünkü onun aklında siyasi müziğe yönelmek vardı ama diğerleri buna yanaşmıyordu. Son kez bu son olsun Felek Beni planı da doldurdular ve hemen akabinde dağıldılar. Ekip ruhunu benimseyen Cem yine bir grupla yola çıkmak istiyordu. Apaşların bas gitaristi Seyhan Karabey ile birlikte Kardeşler grubunu kurdular. bin dokuz yüz yetmiş yılında Kalender kırk beşliğini çıkardılar. Artık istediği gibi siyasi müzik yapabiliyordu. Hit olan başka bir şarkısı da Dadaloğlu'ydu. Bu türkü aynı zamanda onun solda durduğunun da bir göstergesiydi. Siyasi müzik yapmaktan memnundu ama bir yandan üzücü olaylar da yaşanıyordu. bin dokuz yüz yetmiş birde Trabzon'da verdiği bir konser sırasında üç bomba patladı. Can kaybı yoktu belki ama otuz kişi yaralanmıştı. on iki Mart darbesi olduğunda Cem Karaca konser sebebiyle Almanya'daydı. Müziğiyle siyasi görüşlerini de ortaya koyduğu için bir süre Almanya'da kaldı. Hakkında bir dava açılmadığını öğrendiğinde ise Türkiye'ye döndü. on iki Mart'ta yaşananlara rağmen şarkıları hala olabildiğince cesurdu. bin dokuz yüz yetmiş iki yılı Cem için çok güzel başladı. Dönemin popüler dergilerinden Hey dergisi onu bin dokuz yüz yetmiş birin en iyi erkek şarkıcısı seçmişti. Güzel başlayan yıl aynı şekilde devam etmedi. Grubun gitaristi Seyhan Karabey ile anlaşmazlıklar yaşayan Cem, kardeşlerden ayrılmak durumunda kaldı. Sonra ilginç bir değişim yaşandı.
Moğollar Cem Karaca ile birleşmişti ki Moğollarla anlaşamayan Ersen Dinleten de Kardeşler'e geçiş yaptı. Cem Moğollara bin dokuz yüz yetmiş iki Ekim'de dahil oldu. bin dokuz yüz yetmiş üçte Elçek Tabip kırk beşliğini çıkardılar. Evet, başarılıydılar ama en büyük çıkışları bin dokuz yüz yetmiş dörtteki Namus Belası Gurbet kırk beşliği ile olmuştu. Cem Karaca daha sonra bir sohbeti sırasında bu şarkıyı yazdığına pişman olduğunu söyleyecekti. Şarkı sevdiği kadına tecavüz edildiğini öğrenen bir askerin askerden kaçarak sevdiğine bunu yapanları öldürüşünün hikayesini anlatıyordu. Müziği ne kadar dinleyenleri coştursa da bu aslında acının sesiydi. Moğollar grubu müzik kariyerleri için Fransa'ya yerleşmek isteyince Cem Karaca Moğollar grubuyla da yollarını ayırmaya karar verdi. bin dokuz yüz yetmiş dörtte yeni bir başlangıç yaparak Dervişan grubunu kurdu. bin dokuz yüz yetmiş beş Şubat ayında Cem Karaca hitleri arasına giren Tamirci Çırağı şarkısı büyük patlama yaptı. Bu şarkıyla siyasi görüşünün bir kez daha altını çiziyor, konserlerinde bu şarkıyı söyleyeceği zaman sahneye işçi tulumu giyerek çıkıyordu. Aynı yıl Dervişan Mutlaka Yavrum, Kavgam kırk beşliğini çıkardı. Mutlaka Yavrum şarkısı Filistin Kurtuluş Örgütü için hazırlanmıştı. bin dokuz yüz yetmiş altıya girildiğinde Kavga şarkısı T R T'de yayınlanacakken herhangi bir sebep gösterilmeden programdan çıkarıldı. Yıl bin dokuz yüz yetmiş yedi olduğunda Cem Karaca tam anlamıyla siyasi bir figür haline gelmişti. bin dokuz yüz yetmiş sekiz başlarken yayınladıkları bir Mayıs planın ardından Dervişan'la ayrıldılar. Cem bu ayrılığın ardından yeni bir grup kurdu. Grubun ismini Türkiye'nin iki ucu olan Edirne ve Ardahan'ı birleştirerek Edirdahan koymuştu. Edirdahan'la sadece bin dokuz yüz yetmiş sekizde bir tekli kaydedecek kadar bir arada kaldılar. Safinaz adını verdikleri bu plak, alt sınıftan Safinaz adında bir kızın kötü yola düşme hikayesini anlatıyordu. on sekiz dakikalık bir rock opera kaydı yapmışlardı. Türkiye'de daha önce denenmemiş bir çalışmaydı bu. Grup dağılınca Cem Karaca uzun bir zaman sonra ilk kez bir grubu olmadan çalışmaya başladı. Bu arada bin dokuz yüz yetmiş sekizde çıkardığı bir Mayıs plağı Sıkı Yönetim Mahkemesi tarafından bin dokuz yüz seksen yılında komünizm propagandası yaptığı gerekçesiyle durduruldu ve Cem Karaca yargılanmaya başladı. Ceza alacağına kesin gözüyle bakılıyordu. O da son çare olarak Almanya'ya gitmeye karar verdi. yedi Nisan'da babasının ölüm haberiyle sarsıldı. Ancak bir yandan Avrupa turnesi başlamış, bir yandan da davası devam ediyordu.
on iki Eylül darbesinden sonra Sıkı Yönetim Mahkemesi Melike Demirağ, Selda Bağcan, Sema Poyraz ve Şanar Yurdatapan'la birlikte Cem Karaca'yı da yargılanmak için Türkiye'ye çağırdı ve dönmeleri için onlara on üç Mart bin dokuz yüz seksen bir tarihine kadar süre tanıdı. Cem de ek süre talebinde bulundu. Mahkemeden kendisine on beş Temmuz bin dokuz yüz seksen ikiye kadar süre verildiyse de Cem daha sonra Türkiye'ye dönmeyeceğini bildirdi. Süre dolmuştu ve Cem uzun süredir memleketinden ayrıydı. altı Ocak bin dokuz yüz seksen üçte Yılmaz Güney ile aynı gün Türk vatandaşlığından çıkartılma kararı alındı. Cem ise kendini yine müziğe verdi. Almanya'daki müzisyen arkadaşı Fehimhan Uğur Demir'le bin dokuz yüz seksen ikide Buram Buram Hasret Kokan Bekle Beni albümünü çıkardı. Oğluma şarkısını ona oğlu Emrah'la sadece telefon ve mektupla görüşebiliyor olması yazdırmıştı. sekiz yıl sürecekti bu hasret. Yine de Bekle Beni diyordu. Bekle Beni albümü vatandaşlıktan çıkarıldığı için özellikle Türkiye'de pek duyulmadı. sekiz yılın sonunda ülkesine ve oğluna duyduğu hasret dayanılmaz bir hale gelmişti. bin dokuz yüz seksen beşte dönemin Başbakanı Turgut Özal'a Türkiye'ye geri dönme isteğini bildirdi. Özal'ın cevabı olumlu olmuştu. Derhal hukuki işlemler başladı. Yıl bitmeden vatandaşlıktan çıkarılmasına sebep olan davadan da beraat etti. Hakkındaki tutuklama kararı da kaldırılınca Cem Karaca yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz seksen yedide memleketine geri döndü. Almanya'dan gelen uçağın merdivenlerinden iner inmez oğlu Emrah'a doğru koştu. "O benim parçam, onu öpmek, bağrıma basmak istiyorum" dedi ve oğluna sarılıp dakikalarca ağladı. Dönmüştü dönmesine ama kimileri tarafından Turgut Özal'dan destek istediği için dönek olmakla suçlandı. Sağcılar zaten pek sevmezdi onu, solcular da kızmıştı ama uzun sürmedi bu kızgınlık. Türkiye'ye gelir gelmez müzik çalışmalarına da kaldığı yerden devam etti. Çıkardığı ilk albümüne Merhaba Gençler ve Her Zaman Genç Kalanlar adını verdi. Onu özleyenler de merhabasını karşılıksız bırakmadı. Bu albüm yılın en çok satan albümleri arasına girdi. O günlerde T R T yasağı devam ediyordu. Ama bin dokuz yüz seksen sekizde çıkardığı Töre albümünden sonra T R T ekranlarında da boy göstermeye başladı. doksanlarda Cem Karaca arkadaşları Cahit Berkay ve Uğur Dikmen'le birlikte bir çalışma yaptı. Bu çalışmayla Yiyin Efendiler albümü çıktı ortaya. bin dokuz yüz seksen dokuzda Kelebeğe verdiği röportajda müziğiyle ilgili şunları söylemişti. Şimdiki parçalarım siyasi içerikli değil, vatan sevgisini, insan sevgisini anlatan parçalar yapıyorum. Ben şimdi eski parçalarımı yapsam yine Türkiye'yi sokağa dökerim. Ama ne gerek var ki? bin dokuz yüz yetmiş dokuz öncesi şartlar öyle gerektirdiği için şarkılarım öyleydi. Bunlar geride kaldı.
yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz doksanda Kahya Yahya ile ödül kazanmıştı Cem Karaca. Bu şarkı Cem Karaca'ya Altın Güvercin ödülünü getirdi. yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz doksan ikide ise her zaman en büyük destekçisi olan annesinin ölümüyle büyük bir acı yaşadı. Babasına son görevini yerine getirememişti belki ama annesini son yolculuğuna uğurlayabildi. Müzik çalışmaları da aralıksız devam ediyordu. Yıl bitmeden Nerede Kalmıştık albümünü yayınladı. Islak Islak ve Rap diye Rap Rap da çok beğenildi. Nerede Kalmıştık albümünden sonra Cem Karaca bir süre müzik çalışmalarına ara verdi. bin dokuz yüz doksan dörtte T R T'de Raptiye adlı bir program yaptı. bin dokuz yüz doksan beşte Flash T V'de Cem Karaca Show, bin dokuz yüz doksan altıda ise Efendime Söyleyeyim isimli programlar yaptı. bin dokuz yüz doksan beşte bir sanatçı grubuyla savaş sonrası Bosnalılara destek olmak için Bosna Hersek'e gitti. bin dokuz yüz doksan dokuzda Cahit Berkay, Uğur Dikmen, Engin Yörükoğlu ve Ahmet Güvenç'in de desteğiyle Bindik Bir Alameti adını verdiği albümü çıkardı. Film müzikleri konusunda aranan bir sesti artık. iki binde oyuncu olarak da bulunduğu Kahpe Bizans'ta sesiyle de var oldu. Cem Karaca ve Fethullah Gülen'in aralarında bir bağ vardı. Zamanında milyonların ona inandığı gibi Cem Karaca da inanmıştı ona. Maalesef Cem Karaca gerçekleri öğrenemeden ayrılacaktı aramızdan. Okuduğu Fethullah Gülen şiirleri yüzünden önceden davet edildiği Aziz Nesin gecesinden bile kovulmuştu. iki bin iki yılında Star gazetesinden Özlem Yılmaz'a verdiği röportajda o öldükten sonra ülkemizin başına gelecekleri bilmeden şunları söylemişti. Elhamdülillah Müslümanım ve Bektaşiyim. Tanrı'yla değil Allah'la barıştım. Ateizmden İslam'a geçiş süreci Almanya'da başladı. Hayattan peş peşe yediğim zılgıtlar beni düşünmeye yönlendirdi. Bunun hesabını kimseye vermek zorunda değilim. C H P'nin kayıtlı üyesiyim. Tek suçum Fethullah Gülen beyefendinin şiirlerini okumam. Cem Karaca iki bin bir Şubat'ta Barı Göker, Murat Töz ve Cengiz Tuncer'le çalışmaya başladı. Mayıs'ta ise Barış Manço'nun ölümüyle vokalistsiz kalan Kurtalan Ekspres'e katıldı. iki bin ikide Yol Arkadaşları adını verdiği bir grup kurmaya karar verdi. Ama hayatın ona tanıdığı süre kısalıyordu. Cem Karaca sekiz Şubat iki bin dört sabahı kalp krizi geçirdi. Oğlu Emrah'ın söylediğine göre ambulans yirmi dakika boyunca gelmemişti. Yakınları Cem Karaca'yı taksiyle hastaneye götürdüler. Ancak hastaneye varıldığında kalbi durmuştu. Kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Karacaahmet mezarlığına defnedilen cenazesi vasiyeti üzerine alkışlarla değil tekbirlerle uğurlandı.
Cem Karaca'yı suçlayan, onunla aynı görüşü paylaşmayanlar bile son yolculuğunda Cem Karaca'yı yalnız bırakmadı. Ölümünden önce kaydettiği son şarkılarını ise biz ancak ölümünden sonra dinleyebildik. iki bin beş yılında Yavuz Bingöl, Edip Akbayram, Manga, Teoman, Deniz Seki, Volkan Konak, Haluk Levent, Ayhan Yener, Tuğrul Arseven tarafından yorumlanan Cem Karaca şarkılarından oluşan Mutlaka Yavrum albümü yayınlandı. Bu albüm daha önce yayınlanmamış İngilizce bir Cem Karaca şarkısı da içeriyordu. Ölümünün altıncı yılında Beyaz Show'da daha önce kaydedip yayınlamadığı Kara Gözlüm adlı şarkı ilk kez gün yüzüne çıkmıştı. Ölmeden birkaç yıl önce biliyordu aslında öleceğini, daha doğrusu hissetmiş ve biricik eşine bir not bile yazmış. Beni sana rağmen unut, seni bu dünyada çok sevdim demişti. Vatan hasreti çekmiş, oğlunun büyüdüğünü görememiş, gereksiz yere yargılanıp sürgünde yaşamış, dönek denmiş, itilip kakılmış, rock müzik söyleyip baba ünvanı almış, öleceğini hissedip vefatından bir hafta önce mezarcıyla konuşup yerini ayırtmış, en büyük rakibi olan Barış Manço'nun heykeli dikilmeli demiş. Almanya'dayken Kürdistan haritasının önünde şarkı söylemem deyip haritayı indirtip konsere öyle çıkmış. Bunu yaptığı için Almanya'da beş yıl ambargo yemiş bir Cem Karaca geçti müzik dünyasından. İyi ki de geçti.